Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunda periyodik cetveldeki değişimler bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Evet, buyurun. İyonlaşma enerjisi. Tanımı çok önemlidir arkadaşlar. Tanımla denklemi eşleştirebilmeniz gerekmektedir. Gaz haldeki nötr atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi ya da birinci iyonlaşma enerjisi denir. Bakın tepkimeye dikkat edersek X gaz enerji verdik. Bir elektronu koptu ve artı bir yüklü iyon oluştu diyoruz arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Artı bir yüklü iyondan bir elektron daha kopartmak için gereken enerjiye de ikinci iyonlaşma enerjisi denir. Yani birinci iyonlaşma enerjisi ilk elektronu koparmak için verdiğim enerji. İkinci iyonlaşma enerjisi ikinci bir tane elektronu kopartmak için verdiğim enerjidir deriz. Bir atomun kaç tane elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Örneğin hidrojenin birdir atom numarası, yani elektron sayısı birdir. Öyleyse bir tane iyonlaşma enerjisi vardır. Sodyumun on bir tane vardır. Lityumun da üç tane iyonlaşma enerjisi vardır deriz arkadaşlar. Bir atomdan elektron kopardıkça bir sonraki elektronu koparmak zorlaşır. Çünkü elektron başına düşen çekim gücü artmaktadır. Öyleyse iyonlaşma enerjisi de artar. Yani vermemiz gereken enerji artar deriz arkadaşlar. E bir en büyük, en küçük, E iki, E üç diye sırayla gittiği yere kadar gider. En son kaç tane iyonlaşma enerjisi varsa oraya kadar gidecektir. Periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi nasıl değişir demişiz. Aynı periyotta, bakın A grupları için söylüyoruz tabii ki ne. bir A, üç A, iki A, dört A, altı A, beş A, yedi A, sekiz A şeklindedir. Normal sıralamanın bozulmasının nedeni iki A ile üç A yer değiştirir. beş A ile de altı A bir yer değiştirmiştir arkadaşlar. Bunun nedeni iki A ile beş A'nın göstermiş oldukları küresel simetri özelliği, yani kararlılığıdır. Aynı gruptaysa yukarıdan aşağı doğru indikçe iyonlaşma enerjisi azalır deriz. Çünkü çap artar, atom şişmanlar, elektron kopartmak biraz daha kolaylaşır. Periyot arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır diyebiliriz. Örneğimizdeyiz. Periyodik cetvelde, cetvel kesitinde yer alan elementlerin iyonlaşma enerjileri arasında bakın ilişkiyi direkt söylemişiz. Bakın şöyle öncelikle. En sağ ve en yukarıdakinin iyonlaşma enerjisinin büyük olmasını beklerim. Ancak iki A ile üç A bir yer değişikliği yaptığından dolayı Z'ninki T'ninkinden büyüktür. O da X'ten büyüktür. X ile Y aynı grupta olduğu için birbiriyle kıyaslanabilir. Aşağıdakinin daha küçük, yukarıdakinin daha büyüktür iyonlaşma enerjisi. Öyleyse buraya da Y gelecektir diyoruz.
Örneğimize geçtik. X, Y, Z elementlerinin birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki nasıldır demişiz. Öncelikle bunların yerlerini bulmamız lazım. X'in yeri üçüncü periyot iki A grubudur. Y'nin yeri üçüncü periyot üç A grubudur. Ve Z'nin yeri de üçüncü periyot sekiz A grubudur arkadaşlar. Sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar. Z'ninki en büyüktür. Bakın sonra Y ve Z derdim ancak Y üç A grubunda, Z, Y ile X derdim ancak Y üç A'da X de iki A grubunda olduğu için iki A daha büyüktür. Hani istisnaya denk geldik. Öyleyse X ardından da Y gelecektir. Yani sıralamamız Z, X, Y şeklinde olur arkadaşlar. Periyodik cetvelde verilen kesite göre bir, iki, üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demişiz arkadaşlar. Bakınız birinci öncül T'nin iyonlaşma enerjisi X'ten küçüktür. T ile X'i kıyaslarsak T'ninki aşağıda olduğundan dolayı X'inkinden küçük olacaktır. Yani bir doğru. iki. Y'nin iyonlaşma enerjisi Z'den küçüktür. Bakın Y'ninkinin Z'den küçük olması muhtemel, doğrudur ama iki A ile üç A ise ya da beş A ile altı A ise bu tür ihtimallerden dolayı ikinci öncülde kesin doğru diyemeyiz. üçteyiz. T'nin çapı en büyüktür demişiz. Aşağıdakinin çapı daha büyüktür. Çünkü aşağıda bulunan da daha çok katman, daha çok yörünge vardır. Yani üçüncü öncülde kesin doğru olur. Kesin doğru olanlar bir ve üç olur. Evet, sorularımıza geçelim. Birinci soru. Azot, oksijen, florun iyonlaşma enerjilerini kıyaslayın. Bakın azotun katman dağılımı ikiye beş, yani ikinci periyot beş A grubudur. Oksijenin katman dağılımı ikiye altı, yani ikinci periyodun altı A grubudur. Florun katman dağılımı iki yedi, yani ikinci periyodun yedi A grubudur. Katman dağılımını yazalım. iki yedi şeklinde. Ee, sıralama yaparsak en sağdaki en büyük olmalı. Yalnız beş A ile altı A'yı yer değiştirtmeyi unutmuyoruz. Flor, ardından azot, ardından da oksijen gelecektir arkadaşlar. İkinci sorumuzdayız. Helyum, neon, argon elementlerinin iyonlaşma enerjilerini kıyaslayın. Bakın helyumda, neonda, argonda soy gazdır. Helyum birinci periyodun sekiz A grubunda bulunur. Neon ikinci periyodun sekiz A grubunda bulunur. Argon da üçüncü periyodun sekiz A grubunda bulunmaktadır diyoruz. En yukarıdakinin iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Yani helyum, neon, argon şeklinde sıralanır diyoruz.
Sodyum, potasyum, fosfor, kükürt elementlerinin iyonlaşma enerjilerini kıyaslayın demişiz. Bakın iki sekiz birden sodyumun yeri üçüncü periyot bir A grubu çıkar. iki sekiz sekiz birden potasyumun yeri dördüncü periyodun bir A grubu çıkar. iki sekiz beşten fosforun yeri üçüncü periyot beş A grubu çıkacaktır. iki sekiz altıdan kükürdün yeri de üçüncü periyot altı A grubu çıkacaktır. Bakınız dördüncü periyot bir A, üçüncü periyot bir A. Bunları kendi arasında kıyaslarsam yukarıdakinin iyonlaşma enerjisi daha büyük olacağından dolayı sodyum büyüktür potasyumdan deriz. E, üçüncü periyodun bir A'sı, üçüncü periyodun beş A'sı, üçüncü periyodun altı A'sı. Aynı periyotta olduğu için bunları birbiriyle kıyaslayalım. En sağdaki en büyük olmalı ancak beş A ile altı A yer değiştiriyordu. Yani fosfor e, kükürtten daha büyük olmalıdır. Fosfor büyüktür kükürt. O da büyüktür sodyum olacaktır. E bakın bu iki sıralamayı birleştirirsek fosfor, kükürt, sodyum ve potasyum şeklinde sıralamamız çıkacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız. Klor, klor, klor taneciklerinden elektron koparmak için gereken enerjileri kıyaslayın demişiz. Bakın proton sayısı aynı olanlarda elektron sayılarına bakabiliriz. Elektron sayısı arttıkça elektron başına düşen çekim gücü azalacağından dolayı elektron koparmak kolaylaşacaktır. E bakıyorum ilk örnekte on sekiz tane elektron varken ikinci örneğimizde on iki tane elektron, üçüncü örneğimizde de on yedi tane elektron vardır. En çok elektron ilk örnekte olduğu için en az enerji buna gerekmektedir. En az elektron ikinci örnekte olduğu için en çok enerji de buna gerekmektedir. Yani artı beş yüklü klor, nötr klor ve eksi bir yüklü klor diye sıralama yaparız arkadaşlar. Beşinci sorumuzdayız. İkinci iyonlaşma enerjileri kıyaslanırken elementlerin artı bir yüklü elektron dağılımı dikkate alınır. Buna göre sodyum ve magnezyumun ikinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayın diyor. Bakın sodyum normalde katman dağılımı on birden dolayı iki, sekiz, bir yani üçüncü periyot bir A grubunda bulunur. Magnezyumun katman dağılımı iki, sekiz, iki yani üçüncü periyot iki A grubunda bulunur. Bakın bunların birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslarken tabii ki ne? Normalde şu oldukları yerlere bakarız. Ancak ikinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayın diyorsa bunların periyodik cetveldeki yerlerini bir düşürürüz. Üçüncü periyot bir A'yı bir düşürürsek ikinci periyodun sekiz A'sına denk gelir. Üçüncü periyodun iki A'sını bir düşürürsek üçüncü periyodun bir A'sına denk gelir. Elbette ki sekiz A'nınki bir A'dan daha büyük olacaktır. Sodyum artı bir büyüktür magnezyum artı birden deriz. Altıncı sorumuzdayız. Azot yedi atomunun kaç tane iyonlaşma enerjisi değeri vardır? Atom numarası yedi ise arkadaşlar yedi tane iyonlaşma enerjisi olur. Çünkü yedi elektronu vardır. Her elektronu kopartmak için belli bir değer vardır deriz. Yedinci sorumuzdayız. Atom numaraları ardışık olan A grubu elementlerinin iyonlaşma enerjileri için bir iki üç ilişkilerinden hangileri kesinlikle doğrudur demişiz. Bakın atom numaraları ardışıksa iyonlaşma enerjisinde X büyük Y kesin diyemeyiz. Çünkü iki A ile üç A, beş A ile altı A denk gelmiş olabilir. Ya da normal bir yerdedir. Hani bir A ile iki A da olabilir. Y büyüktür Z'yi de kesin diyemeyiz. Yan yana olanlarda ihtimal şüphe var arkadaşlar. Ama arada boşluk varsa, araya bir element girmişse, yani Z, Y, X diye sıralanırken X ile Z'yi bize kıyaslayın dedilerse Z X'ten büyüktür kesin söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani cevabımız yalnız üç olur diyoruz. Ve sekizinci sorumuzdayız. Kalsiyum, kalsiyum argondan elektron koparmak için gereken enerji demişiz. Bakın şöyle yazalım örneklerimizi. Kalsiyum yirmiye artı iki, kalsiyum yirmi, argon on sekiz demişiz. Öncelikle iki tane kalsiyumu kıyaslayacak olursak deriz ki kalsiyum artı iki, kalsiyum nötre göre elektron başına düşen çekim gücü fazla olduğundan dolayı daha çok enerji istemektedir. Yani C A artı iki büyüktür kalsiyumdan. Ardından kalsiyumla argonu kıyaslayacak olursak bakın ikisinin de elektron sayısı on sekize on sekizdir. Artı ikinin protonu büyük olduğundan dolayı kalsiyum artı ikiden elektron kopartmak daha zor olur arkadaşlar. Şöyle argona göre deriz. Ardından Ca ile argonu, yani kalsiyumla argonu kıyaslayacak olursak e, argon soy gazdır. Kalsiyuma göre daha sağ ve daha yukarıdadır. Yani argonunki de büyüktür nötr kalsiyumdan. Yani sıralamamız C A artı iki büyüktür argondan, o da büyüktür kalsiyumdan şeklinde olur. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.